Hey merhabalar, bir haftadır görüşmediğim değerli insanlar ve siz bu videoyu bir asır sonra izleyenler, size de merhabalar. Bugün sizleri gerilimden koltuklarınıza çivileyecek ve korkudan yerinizden sıçratacak bir oyunla karşınızdayım. İkisini aynı anda nasıl yapacaksınız onu bilmiyorum ama neyse. Oyunumuz ismi ne mi?
İblis.
Oo. Şimdiden korku çığlıklarınızı duyar gibiyim. Evet, oyunumuz bir Türk yapımı psikolojik korku oyunu. Bulut Ulu tarafından yapılmış ve kahretsin çok korkunç bir oyun. Şunu bilmeniz oyunda sizi daha az korkutabiliyor. Karşınızdaki varlık size zarar veremiyor herhangi bir şekilde. Sadece gerilim olduğu için o birazcık rahatlık veriyor size. Onun dışında fazla yorumlamadan oyuna geçiş yapalım. Oyunun hikayesi de gerçek bir hikayeden alınmış söylenene göre. Burası da korkutucu gerçekten. Müzikler niye bu kadar korkunç? E'ye basıp skipleyip geçebiliyormuşuz. <laughs> Ne yapacaktım sadece? Peki. Yapalım.
من الجنة والناس.
Hocam. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur zaten bu oyunu. Uzun süre oldu çıkalı. Ama ben de oynamak istedim. Yani kapı bize çok şey mana ediyor olabilir. Evet. Hazırlığımızı yapalım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Arkada radyo çalıyor ama.
الله أكبر.
Baştan şunu söyleyeyim. Oyunu daha önce oynayıp bitirdim. Ama yine de ilk defa oynuyormuş gibi reaksiyon vereceğim. Bunu sıkıntı yapmayın. Evet. Oyunumuz kasıyor mu biraz ne? Yok, kasmıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet. Klasik bir Anadolu köy evi. Ama uzun süredir girilmediği her halinden belli. Burada da bir yer var.
Aynalara küsüz. Evet. Oğlum oyun niye kastı lan bu kadar? Biraz ayarlar düşüreyim. Zaten en düşükte oynuyormuşum. Neyse. Bu sesleri sık sık duyacağız. Buralarda bir şey yok. Şunu açabiliyoruz mu hocam? Aç işte daha. Burada bir şey yok. Tamam. Şu tüfeği alsak yanımıza ya, iyi olur aslında. Gelinimiz şu. Ben yürümedim. Köpeğin ağırlığı olması hiç hayır alamet değil. Neyse. Evet, burada bir şey yok ya. Gidebiliriz aşağıya. Her şey şu an gayet normal görünüyor. Buraların anahtarları lazım. Ya şu ses verecek sürekli zaten. Burada hop bunu açtı. Güzel bir Türk sanat müziği çalıyor. Güzel. Bu arada ben bu videoda konuşmadığım kadar bu videoda konuşabilirim. Çünkü korkunca konuşma isteği duyabiliyorum. Tamam hocam. Ya sen çok nefes alıyorsun ya. Çok kasıyor. Kestikten geçilmiyor buralar. Ve oyun kasıyor. Evet, geri dönebiliriz. Hayırlı işler. Avize sallanmaya başlamış. Avize miydi bunun ismi ya? Böyle bir şey. Buraya anahtar lazım hala. Bu çalışmaz. Bura açılmadı. Yukarı bir çıkacağız. Ya genellikle oyunda e, bütün odaları tek tek gezmemiz gerekiyor. E, bölüm tasarımı konusunda bu şekilde böyle bir şey yapmışlar diye tahmin ediyorum. Çünkü aksi takdirde herhangi bir şey gerçekleşmiyor. Gene tek tek bir girelim şuralara. Şu kanlı banyoya. Sonra geri buraya gelelim. Bu ışık gidiyor geliyor böyle bir şeyler oluyor. Niye kasıyor bilgisayar bu kadar? Şu baltayı alam ya. Almayak mı? Ya kasma. Bir yayık yapak şurada ya. Bozma yoğurt var mı? <laughs> Tabii uzun süredir tak girilmediğinden evet. Ya sanki başka birisi nefes.
الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sıçtık. Evet, oyun başladı galiba ufak ufak. Kedidir kedi. Dediğim gibi yani sürekli dolaşmanız gerekiyor evde. Aslında şöyle düşünülmüş olabilir, bak şimdi aklıma geldi. Hani musallatlık durumu var ya orada. Sürekli gezerek aslında rahatsız ediyorsun onu. Ve böyle şeyler başına gelmeye başlıyor. Belki de öyle değildir, sadece bölüm tasarımı. Neyse. Speedrun yapıyoruz abi şu ara, bu arada. Bak bu kap kapatmış.
Aşağısı açıldı. Ne oluyor oğlum ya? Açılmıyor mu burası? Aç burayı. Aşağısı açıldı. Aşağıya gideceğiz ama müzik niye bu kadar yükseliyor? Dur, bunun çözümünü biliyorum. Hayatta korkmayız. Aa, ışık gidiyor. Kapı kapandı. Çığırıyor. Neyse yeter bu kadar. Evet, burada vatanı için kendini feda etmiş şehitlerimizi de anılmış çok güzel bir hareket. Burayı açamıyorum ben. Açamıyorum. Okey, şu bebek zaten bu. Her şey bütün her şey bunda bitiyor. Neyse. Şöyle dolaşacağız biraz falan. Kapı geri açılacak. Kilometre yapmamız lazım biraz ya. Oy, oyunun şeysi bu. Ha, açıldı mı kapı? Açıldı, tamam. Başta size söylediğim yalan oluyor ama ya. İlk oynayıştaki reaksiyonların hiçbirini veremiyorum. Bir yer kapandı. Neyse, önemli değil, sıkıntı yok. Yukarısı kapanmış olabilir. Mutfağa bir uğrayalım. Okey. Şuraları bir gezelim tekrar. E. Tamam. Işık, ışık, ışık, ışık. Tamam. Bura-, buralar germeye başladı. Aç feneri artık. Ne oluyor ya Rabbi? Allah'ım ya Rabbi. Sürreal bir çalışma galiba. Tabakları tavana yapıştı. Yemin ederim şunu gördüğüm için korkmadım ya. Normalde korkardım. Allah kahretmesin. Kaşıkla vururum ha. Zorlama beni. Kadınsın diye, kadın dedim bak. Kadınsın diye ses çıkartmıyorsun. Şuraya bir uğrayak. Yeni, yeni uğrak alan açıldı çünkü. Evet. Fenerle daha güzel gözüküyor. Fener'e ihtiyaçları yok aslında ama kendi ışıkları yeter. Olmadı galiba, bilmiyorum. Güzel bir iltifat mıydı acaba? Aç şunu ya, aç, dinleyek. Yukarıya çıkacağız bir daha. Herhangi bir anahtar bulamadık hala. Şuraya bir girelim. Bu arada oyun tek kişi tarafından geliştirildiğini söyle söylesem. Yapıldığını daha doğrusu, geliştirme falan bırak. Şura açılmıyor mu hala? Açılmıyor.
Ben açar... Ben kendim açardım ya. Anahtar. Ben kendim açardım ama ya. Zahmete hiç gerek yok. Selamünaleyküm. Ne yaptın yenge? İyi mi? Şey diyeceğim ya. Gidiyordum ben de. Çıkış anahtarının kapısı nerede bir? <laughs> Öylesin ki. Gelen mi? Ama böyle fevri davranılırsa bu işi çözemeyiz ki yani, karşılıklı konuşmamız lazım. Ya yok mu şuralarda bir şeyler? Nerenin anahtarı açıldı? Dur bakayım bir. Ay buradan değil. Şu sağa gideceğiz, sağa. Ya açılırken böyle gerilim vermenize gerek yok aslında bakarsan var ya. Ee bura gayet güzel. Ay dedem. Gayet güzel. Derli toplu burası. Burada takılıyor galiba. Diğer taraflar korkutma amaçlı. Anladın mı? Zaten ilk üç yaptım böyle iki üç şeyler yaptım kaçıyor demek ki millet. Burada kendi takılıyor. He, aslanım benim, yer miyiz biz? Şu açılıyor mu?
بسم الله.
Bismillah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ee böyle bakışacağız mı? Ya çıkış anahtarını ver de biz gidelim ya. Şşş, geliyorum. Gene ürkütme. Geliyorum. Al işte. Ne yaparsın ki yani? Bak buralar hep kana bulamış ya. Ya Resulallah ya. Ee, burada bir şey yok. Tamam, okey. Gidebiliriz. Bebek buraya gelmiş. <laughs> Sağ kolum ağrımaya başladı. Kalbim solda. Sıkıntı yok. Tamam, burada da gezdik. Amaç gezme üzerine tamamen yani. Bölüm tasarımları böyle gelişmiş. Tamam. Bu açılıyor muydu? Yok. Yukarı çıkalım. Telefon çalıyor ya. Alo. Buyurun benim. Ya bunlar korkmuyor. Sallanmalar, kamera sallanması falan onlar, onlar diyeceğim yok. E, bu açılmıyor. Bir mutfağa gidem gelen bir daha. Bir su çalam yüzümüze. Tamam. Hı.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
Tamam, geri geldim. Umarım uzun bir süredir kamerasız oynamıyormuşumdur. Bana öyle gibi geliyor ama merak ettim bak. Ya Allah kahretmesin. En önemli yerinde kesilmiş ama neyse. Ses, sesle idare edin ya. Ses vardır umarım. O da yoksa bakarız. Aynı tepkiyi vereyim mi? Naruto geliyor. Böyle bir şeydi yani. Neyse.
Şimdi gelip ensemize bir tane yapıştıracak. <laughs> Tamam tamam. Şöyle gidelim tekrardan bir. Bakalım oraya. Hı, anahtar gelmiş. Hoş gelmiş. Heh, en boktan yere gidiyoruz şimdi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Selamünaleyküm. Cümleten merhaba. Merhaba yenge hanım. Işık niye gitti ya? Televizyon var burada. Burada bir şeyler var mı? Üstüne basmıyorum mezarın da. Açılmıyor bura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah belanı vermesin. Unutmuşum bak.
Bismillah. Bismillah. Hasbiyallah ve ni'mel vekil.
Kalbim. Allah'ım yarabbim. Deli kadın. Bak ya, bak ya. Televizyon düşmüş. Lan ne yaptın? Hep buralarda bir şeyler olmuş. Bir şey söyleyeyim mi? Senden korkmaya başladım. Tamam geliyorum. Deli hareketler yapma böyle. Gitti. Gitti. Hırlama. Uş. Mezarlığa bırakılacak beş bebek topla. Nerede hırlıyorsun ya? Hadi bitireceğiz. Bitirmek üzereyiz. beş tane bebek bulmamız lazım. Tamam, ışığımız da geldi. Her şey yolunda gibi duruyor. Şöyle sıradan bakalım her tarafa. Burada yok. Tamam. Burası ya şu sobanın sesi ne güzel bir şey ya. Sesiyle ısınır mı bir insan? Gerçekten öyle yani. Böyle bir sırtına böyle bir sıcak. Aha geldi, bir tanesi bulduk. Bir. Var mı burada? Aa iki. Elim terledi, avuçlarım terledi ya. Hadi speedrun. Üç. Aa burada dört. Bir de yatak odasında vardır beş. Tamam tamam bitiyor bitiyor. Bir şey kalmadı, bitti bitti. Heh, burada bak. Şundan beş. Bitti bitti hadi. Kol zannettim ya. Kibrit bul ve bebekleri yak. Olur, geçerli. Avuçlarım çok fena terledi. Stres altındayım. Tamam kibrit bulacağım tamam. Biliyorsun o kadar kendin bozaydın büyüyü. Hem büyünün bozulmasını istiyor hem de bizi çıkartmıyor burada. Nasıl bir eğlence tarzın var anlamıyorum. Bu mizahı hiç sevmedim. Yaktım çıranı. Karakter çok uyuz. Kötü gülüşüne çalışmam gerek. Tamam okey yaktık. Büyü bozuldu mu? Tamam daha ne kadar yakacağız ya? Evet. Işık kafası çıktı ortaya. Ben sal gideyim artık.
Hacım sen daha gitmeliyim ya. Ne diyor? Büyüyü bozdun. Anahtarı bul ve git. Tamam. Kovabilirsin beni yani. Kov- Kovulmuş gibi hissediyorum kendimi ama. Olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum harbiden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapıyı kim çaldı? Oğlum burada bir çalıyormuş gibi geliyor ha. Yapmayın şunları ya. Hı. Ana, son anahtarı bulacağız değil mi şimdi? Allah kahretmesin. Gene her tarafı gezmemiz gerekiyor. Yani bir kere de tek de bulamayız değil mi? İlla her tarafı gezeceğiz. Oh be. Sonunda. Allah kahretmesin. on beş kere döndüm o ya evin içinde. Oh. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Sabah ezanı okunuyor. Evet. Ben teşekkür ederim abi de. Biraz daha az dolaşmalı bir oyun yapsan iyi olur. İkinci oyunu sabırsızlıkla bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet, bugün bol bol dolaşmalı, kilometre yapmalı bir oyunla karşınızdaydım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Benim hatırlatmam gerek yoktur umarım. Hepinize hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Allah kahretmesin bu oyunu ya.